Günaydın.
Bütün gece burada mı uyudun sen?
Ha. Şöyle kıvrım. Ne işim var benim? Niye burada uyuyayım ben ya? Niye burada? Ben manyak mıyım bütün gece burada uyuyacağım ya? Şöyle geçiyordum buradan. Tansiyonum mu düşmüş demek ki, ne olduysa orada. Ferahlaştım böyle bir kendime gelirim ben şimdi. Tamam sen devam et hadi.
Ya sen niye sürekli benim peşimdesin? Niye her yerde karşıma çıkıyorsun? Babam mı taktı yoksa seni benim peşime?
Ne babanı ya? Ben tamamen kendim takıldım bizzat. Şahsen öyle karar verdim, takıl. Bir şey diyeceğim. Ben çok kendime gelemedim daha. Sen de belli gelememişsin. Biz acaba bir kahvaltı mı etsek ya? Vallahi çok güzel simit çay, mis gibi. Bir şeyler konuşmam gerekiyor çünkü seninle benim.
Altınlar buradaydı. Buraya gömdüm ben. Ama burada bir şey kalmamış. Burada. Ama neredeler altınlar? Altınlar. Ha. Altınlar. Ha. İşte burası. Buraya gömdüm ben. Ama altınlarım nerede? Altınlarım. Yok altınlarım. Altınlar. Nerede? Benim altınlar. Yavuz. Yavuz. Pis hırsız. Yavuz aldı. Benim altınlarımı. Yavuz aldı. Yavuz. Yavuz!
Ee, konuşmayacak mısın?
Hı? Ya ben konuşuyorum aslında ben ama. Şimdi susam kaldı mı arasında onu bilemiyorum, ona çekiniyorum. Aa, ne gülüyorsun ya? Vallahi deminden beri ben sağdan sola, soldan sağa içeride böyle tur attırıyorum dili.
Hı.
Ama şimdi tek tek emin olamıyorsun ya. Kalırsa rezil olurum çünkü.
Tamam aç bakayım.
Dur bakalım.
Aç aç.
Dur.
Yok yok hiçbir şey yok. Tertemiz, rahat ol. Sen konuş, konuşabilirsin.
Harbiden mi? Eyvallah ya. Ya normalde ben böyle bir insan değilim hakikaten ya. Ne oldu bana bilmiyorum. Böyle bir soğuk da, böyle bir gerginim de. Ama bir taraftan senin yanında rahatım da. Yani ben hem gerginim hem rahatım hem soğuk. Saçma sapan bir çocuk gibi oldum. Vallahi ben böyle bir insan değilim ya.
Ee, o zaman yani basit bir şey yap. Nasıl bir insan olmadığından değil de nasıl bir insan olduğundan bahset.
Oo. Ben, benim için çok karışık bir cümle oldu. Gerçekten altından kalkamam. Ben daha beginner'ım yani hakikaten. Şey yapamam yani. Bir de benim konsantrasyonum bozuldu şimdi.
Niye ki?
Kilitlendim ben şimdi. Senin dişinde susam var.
Vallahi mı?
Vallahi. Solda solda. Solda. Bakayım. Bakayım bakayım.
Gitti mi?
Yo, gitme orada.
Ya
Ha gitti gitti.
İyi, nerede kalmıştık? Senin olayın ne peki?
Nasıl ne?
Hırsız mısın sen?
Ya sen ne münasebetsiz bir soru sordun. Ne güzel gidiyorduk, ne güzel muhabbet şahane gidiyordu. Ne yaptın sen şimdi?
Yani elinde döner bıçağıyla kovalanan ben değilim herhalde. Ki aynı adam koşarak buraya doğru geliyor. Yani kaçsan iyi olur.
Ya vallahi bu sefer benim bir alakam yok ya.
Ha geçen sefer vardı yani.
E, tam olarak öyle de değil de yani.
Pis hırsız!
Bekle. Ne var?
Pis hırsız sen çaldın değil mi?
Ne iş aldım ya?
Ulan altınlarımı çaldın, keserim seni! Keserim seni!
Kurtarın!
Keserim!
Yapma yapma yapma.
Ne? Kurtar! Keserim oğlum!
Ne kesiyorsun?
Yavuz'u kesiyorum, bırak İskender. Kızım sen kaç şöyle, üstüne kan sıçrayacak senin.
Geç masamı.
Ben kalkayım o zaman. Size kolay gelsin.
Geç. Ya, ya sen ne yaptın yine? Sen ne yaptın?
Ne yapıyorsun?
Ben muhabbeti o kadar ısıtmışım. Düşlerimize mişlerimize bakmaya başlamışız artık. Her şey çok güzeldi. Mahvettin her şeyi ya.
Şşş. Dalga mı lan?
Ne dalgam?
Dalga.
Ne?
Hadi be. Güzel kız ha.
Ne oluyor ya?
Ay yanınıza bak. Manitu yapmış.
Kaç yaşında? Manitu mu? Manitu ne ya?
Hadi hadi.
Kaç yaşında adamlar?
Bak oğlum boşuna heveslenme, o kız sana bakmaz.
Ciddi mi söylüyorsun?
Bakmaz.
Kes abi o zaman beni.
Şey saçmalama saçmalama dur dur dur.
Kes o zaman, kes bunu. Ulan ne zaman keseceğimi ben karar veririm.
Erdal sallama şunu. Erdal çocuk çalmadı ki. O çalmamıştır. Ç- çalmadı da hatta. Başkası çalmış. Çalmış da değil almış bulunmuş olabilir diye düşünüyorum.
Kim?
Telat abi.
Ha.
Felat abi mi?
Al işte.
Te, te, Telat. Telat abi yok mu Telat? Abi Telat. O da zaten bence çalmadı da Erdal. İhtiyacı olan birilerine vermiş olabilir. Ayrıca da bu kadar canını sıkma. Çünkü önemli olan mala geleceğine cana demez. Cana geleceğine mala gelsin.
Ya arkadaş, o mallar benim mallarımdı ya.
Onu da karıştırıyorum.
O altınlar, o külçe altınlarım, benim altınlarım. Onları kimseye yarar, yar etmem ben. O altınları bulacağım. O Telat'ı da bulacağım.
Tamam tamam.
Telat!
E, yapma yapma.
Ya ne telatı?
Telat!
Kız gitti, ne telatı?
Telat!
Tamam.
Altınlarımı getir.